Hadis-i şeriflerde şöyle buyurulmuştur. Mümin öleceği vakit rahmet meleklerini görür. Can verme acısını duymaz. Ruhu tereyağından kıl çeker gibi kolay çıkar, nimetlere kavuşur. Mümin bu anda çok sevinir. Hazreti Azrail böyle mümine, korkma, Erhamürrahimine gidiyorsun, asıl vatanına kavuşuyorsun, büyük devlete erişiyorsun der. Böyle kimseye bundan daha şerefli bir gün yoktur. Müminin ruhunun bedenden ayrılması, yani ölmesi, esirin hapisten kurtulması gibidir. Hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Ölüm, mümine en kıymetli hediyedir. Ölmek rüya değildir. Ölmek yok olmak da değildir. Varlığı bozmayan bir iştir. Ölüm, ruhun bedene olan bağlılığının sona ermesidir. Ruhun bedenden ayrılmasıdır. Ölüm, bir halden başka hale dönmesi, bir evden bir eve göçtür. Allahu Teala'ya kavuşmayı isteyen mümin, ölümü kötü görmez. Çünkü ölüm, dostu dosta kavuşturan bir köprüdür. Cenneti seven ve ona hazırlanan ölümü sever. Çünkü ölüm olmayınca cennete girilmez. Dünya hayatı rüya gibidir. Ölüm uyandırıp rüya bitecek, hakiki hayat başlayacaktır. Hadis-i şeriflerde insanlar uykudadır, ölünce uyanırlar buyuruldu. Kabir azabı kabus değil, hakiki azaptır. Bu hususlar hadis-i şeriflerle açıkça bildirilmiştir. Ölünce müminin ruhu nimetlere kavuşur. Kafirinki ise azaba maruz kalır. Hadis-i şeriflerde ise kabir ya cennet bahçesi veya cehennem çukurudur buyurulmuştur. Ölümü çok düşünmemiz gerek. Ölüm genç yaşlı demeden ansızın gelir. Ben daha gencim, ileride yaparım diyen aldanmıştır. Onun için hayatımıza yön vererek daima ölüm var dememiz gerekir. Ölüm bizi bekliyor. Allah-u Teala hayırlar versin. Güzel bir ömür nasip etsin. Ölüm olayı temelde bir alemden diğerine intikal etmektir. Bu anlamda ölüm yok olmak değil, ruhun bedenden ayrılması olayıdır.
Kelam bilginlerinin çoğunluğuna göre ruh suyun yaş ağaca nüfuz etmesi gibi bedenle iç içe olan latif bir varlıktır. Ehl-i sünnete göre ruh bakidir, yok olmaz. Allahu Teala'nın Allah ölünce ruhları vefat ettirir mealindeki ayetinin anlamı cesetleri ölünce demektir. Allahu Teala insana çok büyük bir değer vermiş ve onun için sonsuza uzanan bir hayat takdir etmiştir. Gerçekte insan hayatı dört devreye ayrılabilir. Ruhların yaratıldığı tarihten ruhun bedene üflendiği zamana kadar geçen süre, dünya hayatı, kabir, berzah hayatı, sonsuza uzanan ahiret hayatı. İnsan vücudu tüm organlarıyla büyük bir sistemdir. Bu sistemdeki en küçük arıza hemen kendini belli eder. Nasıl ki zahirde vücudumuza batan bir diken acı ve ıstırap veriyorsa, batınımızda da en küçük sıkıntı, dert ve üzüntü belli olur. Bu durum vücudumuzda yer alan cevherlerin tepki göstermesidir. İnsan vücudu beden ve ruhtan oluşur. Bedende ateş, su, toprak ve havanın temel özellikleri vardır. Bunlar insanda nefsi tetikleyen temel unsurlardır. İnsan öfkelidir, kızar, yakar, yıkar, tıpkı ateş gibi. İnsan kaypaktır, yalan söyler, riyakarlık yapar, kendi çıkarları doğrultusunda kendine özgü bir yol bulur gider. Tıpkı su gibi. İnsan tembeldir, zaman olur, toprak gibi serilir kalır. İnsan havalıdır, tatmin olmaz, duyguları ve istekleri vardır. İnsan vücudunda yer alan tüm bu temel özellikler, ruhun bedende esir olarak hapsolmasından ileri gelir. Eğer ruh taşıması gereken temel özellikleri taşırsa, bedende can bulur. İnsan vücudu hür olur. Bu sebeple ruhun esaret altından kurtulması gerekir. Bunun yolu ruhu harekete geçirecek ana unsurları bilmek gerekir. Mürşidi kamil olan zatlar ruhun dinamiklerini çok iyi bilirler. Tıp doktorları vücudun herhangi bir rahatsızlığı sırasında nasıl tedavi usulleri uyguluyorlarsa, mürşidi kamiller de ruhun tedavi yollarını iyi bilirler. Ruh nurani bir cevherdir. İnsan bedeninde yer alan ve halk madde alemi denilen cevherlerin başındaki nefsin arzularına karşı koymak ister. Ruhun özünde kemalat yani olgunluk vardır. Allah'ı tanıma ve bilme, güzel kulluk ruhun en önemli sıfatıdır.
İnsan ruhu beden kafesinde mahpus kaldığı için bu olgunluğu yitirmiştir. Ruh Allah'ı tanımak ve bilmek ister. Bu yüzden coşmak ve muhabbete karışmak onun yaratılışının bir gereğidir. Ruh, kalbin Allah'a iman etmesiyle meydana gelen huzur ve tecelliyle ortaya çıkar. Bu yüzden ruh kalbin hareket etmesine bakar. Kalbin hareketi de Allah'ı zikretmesiyle olur. Onun huzuru Allah'ı hatırlamasıdır. Kalp Allah'ı hatırlar. Yeter ki üzerindeki perdeler kalksın. Ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Onlar iman edenler ve kalpleri Allah'ın zikriyle huzur bulan kimselerdir. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ın zikriyle mütmain olur. Sevgili Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İnsan cesedinde bir parça vardır. O parça iyileştiği zaman bütün ceset iyi olur. O bozulduğu zaman bütün ceset bozulur. Bilesiniz ki o parça kalptir. Kalp, sol memenin dört parmak altında bulunan manevi bir cevherdir. Ruh ise sağ memenin dört parmak altındadır. Hafa, sağ memenin iki parmak üstündedir. Ahfa, boyun çukurundan iki parmak kadar aşağıdadır. Bu beş letaifin zikirle çalışması, nefsin ıslah olmasıyla mümkündür. Nefsin ıslah olmasının ilk göstergesi, insanın günahlarına tövbe etmesidir. İnsan işlediği günahlara pişman olarak tövbe ettiği zaman, kalpte bir huzur meydana gelir. Yani iman kalpte belirir. Nur kendini gösterir. O zaman insan tövbe etmek ister. Tövbe eden insanın da nefsi ıslah ediliyor, dizginlenmiş demektir. Nefsin dizginlenmesi ruhun muhabbetiyle olur. Kalpteki iman nuru harekete geçecek ki ruh Allah'a cezbe ve muhabbetle coşsun. Ruh muhabbetle coştuğu zaman insanın diğer letaifi olan sırda Allahu Teala'nın vahdaniyetini yani birliğini ispatlamış olur. Artık insan bizzat Yüce Allah'ı talep eder. Kalpten çıkan zikrin nuru insan ruhunu harekete geçirmiş ve Cenab-ı Hakk'ı ispatlamış olur ki bu zikrin vücuda tesir ettiğini gösterir.
Sağ memenin iki parmak üzerindeki yer alan hafa letaifi, o zaman tüm eşyada Hak Teâlâ'nın azametini hisseder. Kendisinde bir dağınıklık olmaz. İnsan tam bir istikamete ulaşır. Özü ve sözü tam dosdoğru olur. Nasıl ki suya giren bir insanın tüm vücudu su içinde kalır, aynen bunun gibi. Her şey ona Allah'ı hatırlatır. Tüm varlıklarda Allahu Teala'yı müşahede eder ve bu insan boyun çukurunun altında yer alan ahfa letaifini de çalıştırdığı zaman kendi vücudunun ve tüm eşyanın varlığını Allahu Teala'nın güç ve kudreti olarak idrak eder. İşte o zaman insan vücudunda nefsin hakimiyeti yok olur. Ruh nefsin zulmetlerine üstün gelir. Kalpte ilahi feyiz kapıları açılır. Dünya sevgisi ve nefsin hırsları yok olur. Dünya arzusu o insandan gider, böylece kalbin hastalıkları şifa bulur.